Merhaba arkadaşlar, tenceremize tuzumuzu, zeytinyağımızı ve sıcak suyumuzu katıyoruz ve kaynatıyoruz. Daha sonra yulaf ezmesi unumuzu, unumuzu katıp böyle iyice karıştırarak yapışmayacak bir kıvama getiriyoruz. Dinlendiriyoruz. Daha sonra ılıyan hamurumuzu alıp böyle iyice yoğuruyoruz ve bezelere ayırıyoruz. Evet, hızlı hızlı çektim. Daha sonra pişirme kağıdına oklavayla açıyoruz arkadaşlar. Evet. Daha sonra önceden haşladığımız patatesle yaptığımız e, bu tarifimiz aşağıda yazılı zaten, ona bakabilirsiniz. Evet, böyle açtıktan sonra bu patatesli karışımı kenara katıyoruz. Daha sonra böyle diğer tarafı ortaya doğru katlıyoruz ve yavaşça böyle kıvırıyoruz, çok sıkmadan. Yapışsın diye diğer taraflarını iyice biraz böyle bastırıyoruz. Daha sonra bir böyle bir iki santim kadar kesiyoruz. Daha sonra böyle elimizde yuvarlayarak bastırıyoruz. Evet, yine gösteriyorum size. Evet, böyle yuvarlayarak. İstersen üstüne biraz ben susam da serptim. Güzel de oluyor öyle. Evet, bastırıyoruz böyle düzleşsin diye. Evet, böyle çok kolay aslında. Evet, hazırladım ben hepsini. İsterseniz bunu fırına da atabilirsiniz. Arkadaşlar, ben hemen çabuk olsun diye böyle yapışmaz tavada az zeytinyağını katıp üstüne hemen böyle katıyorum. Bunları piş, çabuk pişir, pişirmek için. Evet, böyle bastıra bastıra çatalla pişirebiliriz. Dediğim gibi isterseniz siz fırına da katabilirsiniz. Evet, pişti. Evet, nefis, glutensiz, yulaf unlu, lokmalık, fındık böreklerimiz hazır arkadaşlar. Yapacaklara afiyetler olsun. Beğenmeyi unutmayın lütfen.